Değerli arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Başkent Okulları Akademik Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 20. yüzyıl felsefesinin ana akımlarından olan varoluşçuluk ve diyalektik materyalizm konularını işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, varoluşçuluk 20. yüzyılın önemli felsefi akımlarından biri. Aynı zamanda 20. yüzyılda ortaya çıkan bir edebiyat akımıdır. Varoluşçuluk, egzistansiyalizm, bilimsel bilginin en ideal bilme şekli olduğuna yönelik anlayışa karşı insan varoluşunun bu bilgi çemberine sıkıştırılamayacağı iddiasında. 20. yüzyıl rasyonel yaklaşımlarla birlikte irrasyonel yaklaşımların da ortaya çıktığı bir dönemdir demiştik. Dolayısıyla varoluşçuluk da bu dönemde çıkması bir tesadüf değil. 20. yüzyıl varoluşçulara göre gelişme ve ilerlemenin yanı sıra savaş ve yıkımları da beraberinde getirmiştir. Böyle bir süreçte varoluşçuluk bir yandan felsefi bir düşünüş yaratma, bir yandan da pratik hayata yönelik tutumlar oluşturma çabasıdır. Varoluşçu kabul edilen filozoflar özgürlük, seçim yapma, varlığın anlamı, varoluş öz sıralaması gibi bazı kavram ve felsefi problemler üzerinde durmuşlar. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan büyük felaketler modern dünyaya yönelik güveni sarsmış ve varoluşçuluk felsefesine olan ilgiyi arttırmıştır. Varoluşçu filozof Kierkegaard, bireyin önemini azalttığı düşüncesiyle Hegel felsefesini eleştiriyor. Hegel'in nesnel gerçekliğinin karşısına öznel gerçekliği koyuyor ve varoluşçu felsefenin temellerini atıyor. Kierkegaard'a göre varoluş hiçbir zaman hazır değildir. Oluş içinde olan insan sürekli yeni kararlar alıp seçimler yaparak kendini yeniden sentezler. İnsanın seçim yapabilmesini özgür oluşuna bağlar. Özgürlük ise seçimlerin sonuçlarının sorumluluğunu almaktır. Değerli arkadaşlar, özellikle varoluşçuluk ana akımının modern psikolojiyle, psikolojik danışmanlıkla ciddi ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Psikolojik danışmanlık ekollerinden insancıl hümanist yaklaşımın temelinde varoluşçuluk vardır.
Bizler öğretmenleriniz olarak gerek eğitim koçluğunuzu yapan öğretmenler, gerek psikolojik okul psikolojik danışmanlarımız sizlere belli bilgiler veriyoruz. Seçimlerle ilgili, sağlıklı seçimler yapmanızla ilgili mesleki anlamda olabilir, ders seçimi olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir. Bu seçimleri biz sunuyoruz. Ancak kararı sizin özgür iradenize bırakıyoruz. Modern psikolojide, modern eğitimde de varoluşçuluk çizgisi vardır. Yani öğrenciye seçimler sunulur. Ancak kararı özgür iradesiyle öğrencinin vermesi ve bunun sonuçlarına da öğrencinin bunun sorumluluğunu da alması beklenir. Değerli arkadaşlar, varoluşçu felsefeyi farklı açılardan Nietzsche de etkilemiştir. Modern insanın değerlerini eleştiriyor. Ona göre insan toplumu ve kendini aşmalıdır. Nihilizm hiççiliktir. Var olan değere, düzene karşı hiçbir ilke tanımayan anlayış, akıl yerine iradeyi, toplum yerine bireyi üstün tutuyordu. Dolayısıyla insan toplumu ve kendini aşmalıdır derken varoluşçu çizgiye de yakınlaştığını görüyoruz Nietzsche'nin. Bir başka varoluşçu, aynı zamanda psikiyatrist de olan filozof Karl Jaspers'tır. Jaspers, bilimlerin insanın varoluşunu açıklayamayacağını, felsefenin ise insanın öznel varoluşunu açıklayacağını söylüyor. Değerli arkadaşlar, varoluşçuluğun önemli, hatta en önemli temsilcilerinden biri Jean-Paul Sartre. Sartre'a göre varoluş özden önce gelir. Onun temel paradigması bu cümlelerden kuruludur. Tüm varlıkların önce özleriyle geldiğini ifade ediyor. Öz bir potansiyeldir. Şöyle ifade edelim. Bir portakal çekirdeğini düşünelim. Biz bunu bir öz olarak, potansiyel olarak düşündüğümüzde biz bu portakal çekirdeğini toprağa attığımızda gerekli ısı, gerekli su ve güneşle birlikte bunun zamanla filizleneceğini gözlemleyeceğiz. Filizlendiğinde bu öz olan değerlendirdiğimiz portakal çekirdeği zamanla ne olacaktır? Portakal fidesine dönüşecektir. Ancak hiçbir zaman bir armut ağacı, bir elma ağacı veya bir insan, bir tavşana dönüşmeyecektir bu portakal çekirdeğimiz. Dolayısıyla Jean-Paul Sartre bütün varlık aleminin özüne mahkum olduğunu düşünüyor. O potansiyele bağlı olarak ortaya çıktığını düşünüyor o varlığın. Ancak insanda öz varlık sıralamasında bir farklılık var. İnsan varoluşuyla gündeme geliyor, eylemleriyle kendi özünü belirler diyor. Dolayısıyla insanda bir farklılık var. Dolayısıyla insanın önceden belirlenmiş bir özle, potansiyelle dünyada bulunmadığını, seçimleriyle özünü ve asıl olarak kendini oluşturduğunu ifade ediyor. İnsanın özünü oluşturma gücü seçim yapabilmesinden, yani özgür olmasından kaynaklıdır. Yine onun cümleleriyle söylersek, Sartre ne diyor? İnsan neyse o değil, ne olmak istiyorsa odur. Düşünecek olursak siz özgür bireyler olarak, öğrenciler olarak kendi özünüzü özgürlüğünüzle elde edebilirsiniz. Yani beni, diğer öğretmeninizi, rehber öğretmeninizi dinlersiniz, derslerinizde çalışırsınız. Dolayısıyla gelecekte hedeflerinize ulaşır, özünüzü gerçekleştirme çabanıza ulaşır. Bir doktor olabilirsiniz, hakim olabilirsiniz, savcı olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz. Ancak yine Jean-Paul Sartre'a göre siz özgürsünüz, beni dinlememe özgürlüğünüz de var, ders çalışmama özgürlüğünüz de var. Olumsuz durumlara kayma durumunuz da söz konusu olabilir. Dolayısıyla Jean-Paul Sartre'ın varoluşçuluğu aynı zamanda bir bunalım felsefesidir. Bunu da ifade etmek lazım. Kendisi zaten İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımları içerisinde gençliği geçmiş yaş olarak. Başta Fransa olmak üzere tüm Avrupa İkinci Dünya Savaşı'nda tek kelimeyle yakılıp yıkılmıştır. Bu çerçevede baktığımızda Almanya'nın o dönemki lideri Hitler özgürlüğünü olumsuz yönde kullanmıştır. Bunu tarihten biliyoruz. Bir sürü Alman ve bir sürü dünya vatandaşı hayatını kaybetmiştir. Ancak bu örneklerle birlikte insanın kendi özünü olumlu yönde kullanacağı örnekler de söz konusu. Mesela kendi siyasal tarihimizden Mustafa Kemal Atatürk kendi özgürlüğünü Türk milletinin kurtuluşunda, ülkenin düşmandan temizlenmesinde, vatanın bağımsızlığını gerçekleştirmekte kullanmıştır Ulu Önderimiz. Dolayısıyla Jean-Paul Sartre'a göre varoluşçulukta insan ve insanın özgür eylemleri merkezde. İnsan özgürce varoluşunu, kendi özünü gerçekleştirme potansiyeline sahiptir diyor Jean-Paul Sartre. Değerli arkadaşlar, diğer bir ana akımımız diyalektik materyalizm ve değişim sorunu olacaktır. Materyalizm, varlığın temelinde maddeyi gören anlayışların ortak adıdır. Materyalist düşünceyi temel alan Marx ve Engels, tinden başladığı için Hegel'in diyalektiğini eleştiriyorlar. Tin ne demek değerli arkadaşlar? Tin ruh demek, düşünce demek. Dolayısıyla Hegel her şeyin kaynağının düşünce olduğunu, soyut olduğunu ifade ediyordu. Hatırlarsanız Hegel bir idealistti, yani düşünceciydi. İşte maddeci olan, materyalist olan Marx ve Engels bir nevi Hegel'in düşünsel görüşlerine karşılar. Çünkü onlara göre, Marx'a göre, Engels'a göre tin diye, ruh diye, düşünce diye bir şey söz konusu değil. Marx ve Engels'a göre Hegel diyalektik yöntemi, yani tez, antitez, sentez süreçleriyle belirlemeyi doğru olarak yapmıştır. Ancak tez aşamasını tinle, yani düşünceyle başlatmakla hata yapmışlardır. Marx ve Engels'a göre tez aşaması, yani bu diyalektik süreçteki karşıtların çatışması, tez, antitez, sentez dediğimiz sürecin maddeden, yani doğadan başlaması gerektiğini ifade ediyorlar. Örnek verecek olursak, birinci tezimiz doğada işte yüksek basınç, karşı tezimiz alçak basınç. Bunun karşıtların çatışması, tez ve antitez, sentezi, yani süreci belirliyor. Bütün doğa olaylarında bu vardır diyor Marx ve Engels. Marx'ı özellikle eleştiriyorlar tez ve antitez, sentez üçlemesinde. Senden önce diyorlar, yıllar önce yaşayan Hegel bu tezi, antitezi zaten kullanmıştı. Sen bir nevi onu tekrarladın şeklinde eleştiriyorlar. Marx'ın cevabı çok ilginç. O diyor tamamen tez, antitez, sentezin düşünceden kaynaklandığını ve düşüncede söz konusu olduğunu ifade etmişti. Düşünce diye bir şey yoktur. Her şeyin kaynağında, sürecin kaynağında madde vardır. Yani tez, antitez, sentez süreci maddede gerçekleşir. Dolayısıyla Hegel'in felsefesi baş aşağıydı diyor, ben onu ayakları üstüne çevirdim şeklinde bir ifadesi var. Marx ve Engels bu yaklaşımlarıyla diyalektik materyalizmi sonuç olarak ortaya koymuşlar. Diyalektik yöntemi Engels düşünce ve doğanın, Marx ise toplumun hareket ve değişimlerini açıklamakta kullanmış. Engels dönemin bilimsel bilgilerini ele alarak doğayı ve doğanın diyalektiğini açıklamaya çalışıyor. O düşünce ve doğanın uyumlu olduğunu, düşüncenin işleyişinin doğanın tabi olduğu yasalara göre şekillendiğini savunmakta. Değerli arkadaşlar, Marx tarihteki toplumsal değişimleri üretim süreçlerine bağlıyor. Ona göre insanlar ekonomik süreçte üretimde bulunan ve üretim araçlarına sahip olanlar olarak sınıflandırılır. Toplumda ekonomik üretim ilişkileri maddi unsurlar altyapıyı yani temeli, siyaset ve hukuk gibi kurumlar da üst yapıyı oluşturmakta. Marx'a göre toplumun ekonomik unsurlarının yani altyapı unsurlarının kültür ve hukuk gibi olguları yani üst yapıyı oluşturması söz konusu. Dolayısıyla burada yine Marx maddeci olarak altyapının, maddi koşulların bütün sosyolojik toplumsal yapıyı belirlediğini ifade etmekte. Marx'ın yönelimi tarihsel materyalizm, tarihsel madde olarak da adlandırılmakta. Ona göre tarihsel olaylar doğaüstü bir etkiyle yani düşünsel, tinsel bir etkiyle ortaya çıkmamış, üretim ilişkileri, sınıf çatışmaları gibi somut nedenlerden kaynaklanmıştır. Tarihte belirleyici olaylar maddi, ekonomik olaylardır. Marx'ın diyalektik materyalizmini yani tarihsel madde anlayışını bu tablodan daha iyi analiz edebiliriz değerli arkadaşlar. Marx'a göre tarihe, topluma yön veren düşünsel, tinsel, ruhsal bir yapı değil, bizatihi maddi bir yapıdır. Yani ekonomik faaliyetlerdir. Bunu da bu tabloda anlatabiliriz. Tez, antitez, sentez sürecini.
Tarihi ve toplumu analizinde Marx ilk çağdan itibaren toplumda sınıf mücadelelerinin olduğunu tespit ediyor. Örneğin ilk çağın sonlarında Avrupa'da Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetini biliyoruz. Bu imparatorlukta köleler sadece emekleriyle tarlada çalışan ve hiçbir hakkı olmayan insanlardan oluşuyordu. Yine aynı çağda antitez konumundaki efendi ise tüm üretim araçlarına, yani tarlaların ve kölelerin sahibi durumundaydı. Marx'a göre tez olan köle antitez olan efendi ile karşıttır ve sınıf mücadelesine girişecektir. Nitekim yine tarihten biliyoruz, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünde ve ikiye ayrılmasında köle isyanlarının payı büyüktür. Roma'nın yıkılışını tarihte ilk çağın bitişi, Orta Çağ'ın başlangıcı olarak işlemekteyiz. Yine Orta Çağ'da serf, yani köylü dediğimiz yapı söz konusu olmaya başlıyor. Bu durumda antitez olarak derebeyi veya derebeylerini görüyoruz. İşte Avrupa Orta Çağ'ında kontlar, baronlar, dükler, lordlar, krallar, kraliçeler aslında bir nevi derebeyleri temsil ediyor. Bu durumda serfler belli şekilde üretimde tamamen emek harcıyorlar, ekiyorlar, biçiyorlar. Ancak tarlaların, toprakların sahibi olan derebeyler üretim araçlarının sahibi olduklarından ürünlerin büyük bir oranını alıyorlar. Yine Marx'a göre tez antitez çatışması söz konusu olacaktır ki tarihte de bu olmuştur. Ne olmuştur? Fransa'da özellikle artık derebeylerin en zirvesindeki kraliçe ve kralın sarayına, Fransa kraliçesinin sarayına dayanmıştır halk. Açız demiştir. Fransa kraliçesi ne demiştir? Ekmek yoksa pasta yiyiniz demiştir. Dolayısıyla serf ve derebeylerin tez ve antitezin bu çatışması tarihi nereye götürüyor? Fransız İhtilali'ne götürüyor. Fransız İhtilali ile yeni çağın sonu, yakın çağın başlangıcı gerçekleşiyor. Günümüze yaklaştığımızda üretim araçları artık tarlalar olmaktan çıkmış atölyeler ve fabrikalara dönüşmüş. Yine tez konumunda işçiler var. Üretim araçlarına sahip değiller. Ama kol gücüyle, emek gücüyle üretim araçlarında çalışıyorlar. Antitezleri de bu kez efendi ve derebeyler yerine artık patronlar oluşturuyor Marx'ın görüşüne göre. Patronlar da üretime müdahale etmemelerine rağmen üretim araçları olan fabrikaların sahipleri olduğundan karın veya maddiyatın büyük bir oranını ekonomik gücü ellerinde tutuyorlar.
Yine Marx'a göre tez-antitez çatışması olacaktır, karşıtların çatışması ve yine sınıfsız topluma geçilecektir işçi ve patronun çatışmasından kaynaklı olarak. Dolayısıyla Marx'a göre tüm bu süreci belirleyen üretim araçlarıdır. Yani tarlanın, atölyenin veya fabrikanın hangi sınıfta olup olmadığıdır. Dolayısıyla tarla veya fabrika bir nevi ekonomik yani maddi niteliklerdir. Dolayısıyla Marx'a göre topluma yön veren, tarihi belirleyen doğaüstü bir güç değil, bizatihi maddenin kendisidir, ekonomik koşullardır. Değerli arkadaşlar, tarihsel madde, diyalektik materyalizmi de burada bitirmiş bulunmaktayız. Size sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.